Kimyasal peelingler sivilce izlerinde, yüzeyel çukur iz tedavisinde, canlı parlak bir cilt isteyenlerde, ince kırışıklıkların düzelmesini isteyenlerde gayet rahatlıkla kullanılabilir. Kimyasal peelingler 3 tiptir. Hafif, orta ve derin olmak üzere. Derin peelingler zaten şu anda çok fazla tercih edilmiyor yan etkilerinden ötürü. TCA dediğimiz triklorasetik asitin yüksek dozları ya da fenol peelingler derin peelinge giriyor. Derin peeling yapacağımıza fraksiyonel karbondioksit lazeri tercih etmeliyiz diye düşünüyoruz. Çünkü fenol peelingin kardiyak yani kalbe ait yan etkileri olduğu için özel ameliyathane şartlarında yapılması gerekiyor. Çok güvenli bulmuyorum. Çok iyi yetişmiş, çok tecrübeli ellerde belki diyoruz ama derin peeling yerine fraksiyonel karbondioksit lazer tercih edilsin diyoruz. Yüzeyel peelingler uygulanabilir, rahatlıkla uygulanabilir. Özellikle ışıltılı bir cilt isteyenlerde, ince kırışıklıkları, gözeneklerim sıkılaşsın isteyenlerde veya bir aydınlık, bir parlaklık ya da yüzeyel izleri vardır, onların kaybolmasını, hafif lekeleri vardır, onların kaybolmasını isteyenlerde yüzeyel peeling, özellikle AHA dediğimiz meyve asitleriyle peelingler çok tercih edilmekte. Bir de triklorasetik asitin düşük dozları yüzeyel peelingde tercih edilmekte. Orta derecede peelingler biraz daha derin tabakaya inerler. Özellikle papiller dermise kadar inerler. Bunlar da biraz daha ciddi sivilce izlerinde, daha çukur sivilce izlerinde tercih edilebilir. Beklenti biraz daha fazladır. Fakat bunlar çok sık aralıklarla yok. Orta derecede peelingler 3 ile 6 ay arasında aralıklarla kullanılırlar. Bir hafta kadar kabuk kabuk soyulmalar olur. Ondan sonra ardından temiz ve güzel bir cilt ortaya çıkar. Fakat gene de güneşten koruma bir problemdir. Güneşten korunmazsa leke kalabilir. Bu yüzden biz fraksiyonel karbondioksit lazerleri daha çok tercih etmekteyiz.